Pandora versus Muhammed turnuvanın en kritik maçlarından bir tanesi. Kazanan finale oynayacak. Kaybeden ise aşağıda ölümüne e, kapışacak Clown isimli oyuncuyla. Muhammed mutlu gibi. Binici geldi. Biniciye kasırga atacak muhtemelen Pandora. Beklediğine göre ne gelecektir? Ya A F K'dır ya da kasırga atar. Ki burada A F K olacağını düşünmüyorum. Evet. Binici gördük bir tarafta. Bir tarafta kasırgalı destek genelde e, kasırgalı olan anti olur. Evet. Elektro versus binici gördük. Kim mutlu bilemiyorum. Güçlü madenci geldi. Aa, Elektro değilmiş. Güzel bir özellik. Muhammed'in refleks vermesi lazımdı. Güzel bir refleks verdi. Havan vurur mu bir tane? Bir tane Kara Prens'e vurdu. Ama güçlü madenci hızlı öldürecek sırf bu yüzden. Vay be, hızlı başladı maç. Paket binici. Güzel. Yavaş yavaş da meta oluşmaya başladı yani. Bir deste fikrimiz oluştu. Evet, baktığımızda Köstebek versus binici şeklinde düzeltiyorum. Çünkü elektro dev değilmiş. Binici geldi. Top arabası. Artı elektro büyücüsü dokuz iksir kullandı ama bunların ayrıca atağa çıkması da var. Muhammed dokuz iksiri dokuz iksir kullandı ve dokuz iksirle savundu. E, Pandora'yı yani. Eşit takas yaptılar yani kısacası. Evet. Hareketli bir maç olacak gibi duruyor. Çünkü e, birinci oynamak zordur. Muhammed zor oynayacak gibi. Ya Muhammed rahat oynar da yani desteği oynaması zor. Bir okçu geldi arkadan. Top arabasını kullanmıştı. O yüzden top arabası yok elinde. Altı şövalye ne yapacak? Güçlü madenci olabilir. Evet, güçlü madenci arkaya doğru attı. Blokçu daha hızlı gelsin diye. Havan kuleye bakacak mı? Kara Prens'i baktı. Top arabasını atacak mı her şeye rağmen? Yok, varille halledecek. Silahşör güzel orada bir blokçu hasar bile yememek için. Binici. Bir tane vurur o binici. Aha, hiç hasar yememeye çalışıyor Pandora. Bak deli gibi iksir kullanırım ama yemem diyor o hasarı. Deprem atmak zorundasın diyor. Evet, Pandora aynı taraftan oynarsa onun için güzel olabilir. Ama e, tersten oynuyor. Herhalde benim bilmediğim bir şey var. Bir sebep olması lazım. Bu arada blok çok güzel. Varil de geldi. Silahşör ölür mü? Öldü. Oo, korumalar artı birinci. Kasırga gelir. Bir tane birinci vurdu. Evet, Kara Prens gidiyor. Normalde Pandora'nın bunu yenmesi gerekebilir bence ya. Tersi oynuyor şu anda. Pandora. Allah Allah. Ben kart toparlamaya çalışırdım.
Havan ortadan, evet, top arabasıyla başka kartlarını korudu Pandora. Paket geldi sağ tarafa. Paket de güzel çalışıyor açıkçası. Deprem geldi. Depremle vuruyor Muhammed. Birinci de atıyor üstüne. Öyle bir özgüven, öyle bir karlılık yani. Birincisi de deprem de atarım diyor. Silahşor çalışıyor. Altın şövalye dikkat. Tomruk güzel ama silahşör korumak için yeterli değil. Köstebek geldi. Özellik var mı? Var. Korumalar geldi. Tomruğa gerek var mı? Yok. Birinci de geldi. Birinci vurabilir ama kasırga müdahalesi hemen. Aynen öyle. Muhammed çok önde ya. Muhtemelen Muhammed bu eşleşmeyi yüz kere falan çalıştığı için <laughs> resmen hasar yemeden oynamayı başarıyor. Bak büyülü okçuya rağmen hasar yemeden oynamak helal olsun. Havan geldi. Gene ortadan bir kart atabilir Pandora. Havanın büyülü okçuya bakmasına izin mi verecek gerçekten? Evet, Havan dört iksir büyülü okçu yedi ve sağ taraftan güzel bir koruma. Muhammed kocaman tabletten oynadığı için orada görüyorum bazen kart atmak için çok zorlanıyor ama alışmıştır o gerçi kendisi. Köstebek geldi. Birinci de aynı zamanda geldi destekleyemesin diye. Korumalar. Büyülü okçuya dikkat. Ama Havan ölmeden bir bırakayım dedi. Şunu da ölsün dedi. Havan bir tık önden mi oldu? Muhammed bir rahatsız gibiydi ama güzel savundu. Köstebekle saldırmak zorunda Pandora. Yoksa bu maçı kaybetti. Pandora biniciye karşı pek bir şey yapamıyor. Kasırgası olmasına rağmen. Evet. Yani arkadaşlar kafamda benim hala şey var bu arada. E, neden tersi oynadım? Merak ettiğim için soruyorum. Ya ben aynı tarafa oynamak isterdim açıkçası. Evet, Muhammed mutlu gene. Dediğim gibi duygularını belirtmeyi çok seven bir oyuncu yani. Her şeyini belli ediyor. Ah, evet. Muhammed iki sıfır yenecek mi Pandora'yı? Pandora da aşağıda kapışması lazım. Clone için, Clone ile altın bilet için. Altın biletin sahibi Clone mu olacak, Pandora mı? Güzel soru. İki tarafta bol şans dedi. Muhammed bakalım ne oynuyormuş. İskeletler gördük. Öfke fena değil. Evet, Muhammed ne oynadığını anlayamadım. Öfke ve iskeletler çok da görmediğimiz bir desteğe benziyor. Keşiş gördük. Pandora'dan da bir şey bilemiyorum şu an. Oo, birinci oynuyormuş Pandora. Sen oynuyorsan ben de oynuyorum diyor resmen. Koç birinci kullanıyor Muhammed. Hatta burada koç birinci gelebilir mi? İki tarafta çok kartı var çünkü. Blokçu geldi. Blokçu ama çok bir şey yapamadı silahşöre karşı. Silahşör ölecektir keşiş özelliğiyle. Blokçu çalışıyor ama kuleye vuramıyor.
Blokçu kuleye vuramadığı için çok bir şey yapamadan ölecek galiba. Oo, buzruğunu vurdu. Evet. Şu an Pandora önde ama hiç belli olmaz. Muhammed bakalım ne yapacak. Muhammed hangi taraftan oynayacak onu merak ediyorum. Aynı taraftan mı oynamaya çalışacak yoksa tersten mi? Cehennem ejderi geldi. Deprem de geldi. Oduncu. Keşiş. Bütün ikisini kullandı. Cehennem ejderi çok zorluyor. Keşişe bakmadı silahşör bu yüzden. İyi oldu ama buzru öldü. Evet, silahşör keşişe vuruyor ama ölmez silahşör. Oha, keşe ne oldu orada? Buga girdi, gördünüz mü? Evet, birinci gidiyor. İksir yok Muhammed'in. Silahşörü de kaçırdı blokçuyla. Çok hasar yedi. Muhammed hata yaptı galiba. Biraz o da farkında bunun. Evet, Cehennem Ejderi orada öldürdü ama açıkçası ben e, Muhammed'i çevirebileceğini düşünüyorum. Koç birinci geldi. Ya da Pandora bunu alır ya. Buradan vermek zor. Zor olan vermek buradan. Binici bir tane vurdu. Evet. Pandora kazanıyor bence bu maçı. O oduncu kuleye vuruyor. Arkadan bir kart toparlama hedefi var Muhammed'in. Büyük büyüsü yok Pandora'nın, o yüzden de bir tık iyi bir e, amaç bu. Şimdi o birincinin vurmaması lazım. Güzel bir atağa çıkması lazım. Bombayı bıraktı, birinci bir tane vurdu. Evet, kart toparlayamadı Muhammed. Artık iki depremi bitiyor ya. Aynen, deprem döndürüyor Pandora. Bundan sonra rahat yendi, bakalım. Ne yapacak? Deprem artı tomruk bitiriyor ki orayı. Yanıl-, yanılmıyorum değil mi? Risk almak istemedi herhalde Pandora. Çünkü bitirmiyor olması lazım harbi. İki tane koç binici. Evet. Gene bir tomruk bir e, depreme bitiyor şu an. Deprem geldi. Alıyormuş deprem ya. Evet. Üçüncü maça uzadı. Muhammed versus Pandora maçı üçüncü maça uzadı. Bakalım ne ne kullanabilirler. Kraliyet Devi gene çıkmamış. Ama Kraliyet Devi Tomruk varisiz oynanmaz Pandora açısından. Ee, evet, bilemiyorum ne oynayacaklarını. Oh, çok stresli bir maç Pandora için.
Evet, Elektrodev oynuyor muhtemelen Muhammed Light. Bombacıyı tek gördüğümüz deste Elektrodev. Pandora'da domuzcuk kullanıyor galiba. Ya da Tazı. Tazı görmedik gerçi. Tazı metadan düştü ya. Ben hiç herhalde Tazı oynayan görmedim doğru düz. Evet. Bu eşleşmenin Pandora'da olduğunu düşünüyorum ben. Ama hiç belli olmaz. Evet. Elektrodev yakalama meselesi. Yapıştı mı Elektrodev zaten ne olduğunu biliyorsunuz. Bu arada Muhammed'in yüzde yetmiş altı kazanma oranı varmış turnuvada. yüzde yetmiş altı çok ciddi bir şey bu. Elektrodev geldi. Deviski. <laughs> İki tane dev iskelet mi? Bir tanesi neye yetmiyor sana? Oy, kasırga da geldi. Evet, Muhammed X olarak geride. Pandora bunu yenerse çok avantajlı duruma geçecek arkadaşlar. Çünkü kaybedenler grubunun kazananıyla e, iki maç yenilmek zorunda kalıyor. Ka- elenmek için yani. Nasıl devrik bir cümle olduysa artık bu da. Evet. Bakalım bakalım. Pandora'nın iksir avantajı var ve Pandora'nın anti olduğunu düşünüyorum ben. Ama neden aynayla kullanıyorlar ki bu desteği? Yaşlı cadıyı çıkartıp ayna alıyorlar. Ben de mi böyle yapsam artık? Güzel deste yapıyorlar ha. Bunu Clown'la kullandı. Altın şövalye güzel. Anka. Evet, Elektrodev arkadan geldi. Belki de iki tane döndürebilir Muhammed Light. Çünkü üç kart döngüsünde Altın Şövalye ile beraber Varil geldi. Evet, topla savunmayı tercih etti. Çünkü büyük büyüsü yok Pandora'nın. Şuna bak, bu kadar şok birliğiyle, bu kadar balıkçıyla nasıl geçsin ya Elektrodev? Zor, harbi zor. Uçan makineye bir anka atması lazım. Ama Elektrodev de olur. Güzel. Domuzcuk geldi tam o anda, Elektrodev atacağını biliyordu Pandora. Top çok içine gitti domuzcukların ama azıcık iş yaptı. Domuzcuklar kuleye vuruyor. üç tanesi birden vuruyor. iki, bir. Eyvah. Muhammed'in biraz başı dertte gibi. Anka kuşu. Sol taraftan bir atak gelecek gibi duruyor bana. Ee, güzel defansif Elektrodev güzel kullanıyor Muhammed Light. Varil'le beraber balıkçı öldü. Evet şimdi. O dev iskelet kontra atağa çıkacak. Tersten bir altı şövalye yakın menzil kartı çıktığı için soldan bir hayalet gelebilir.
Gelmedi. Uçan makine topu öldürecek. Anka bir şey yapmalı Anka'ya. Güzel. Yumurta kaldı orada. Yumurta ölmeli yumurta. Şok Birliği çok yavaş vurduğu için Anka kuşu orada çıktı. Muhammed adeta atağı düşünmüyor. Ya sadece savunmayı düşünüyor. Anka kuşu. O oyuna hemen bir elektrodev geldi defansif amaçlarla. Sağdan da iskelet geldi. Top artı altı şövalye savunabilir anca bunu. Varil de olur. Güzel. Güzel. Altı şövalye kullanmadan savunmaya çalıştı Muhammed ve başarılı. Anka kuşu güzel eritiyor dev iskeletleri ama uça- orada çok birlikleri bozuyor. Uçan makine gelebilir bu arada. Oo, tersten bir dev iskelet sağ taraftan. Domuzcuk baskısı geldi. İkinci bir top. İki top uçan makine gelebilir belki orada. Yıldırım. Valla ne olduğunu hangi tarafı sunsam bilmiyorum. Defansı mı sunayım, hata mı? Altı şövalye güzel, varil güzel. Domuzcuklar geldi. Top. Bombacı var mı bombacı? Kasırga atmayı tercih etti Muhammed. Vurmak zorunda çünkü son on beş saniye. Son on beş saniye. Yıldırım atarsa kazandı. Bir şey de atmadı. Bir saniye. Kasırga. Kasırga almıyor. A- Hadi be. Pandora çok mutlu. Şuna bak. Ne yapıyorsun? Beynim yandı arkadaşlar. Chat'imi okuyayım, şeyimiz. <laughs> Oha, Pandora'ya bak. Çok mutlu. Muhammed Light'ı yendi Pandora. Delirdi adam ya, kafayı yedi Muhammed yenince.